B, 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 B.
Mercan, bebek mama istiyor.
Anneciğim. Haydi buraya çevir.
Aa, mama istiyor bebek. Hadi mama ver bebeğe.
Mama, anne baba, baba.
Nerede? Baba mı diyor? Dur baba desin. Al, ağlıyor bebek. Ay ağlıyor bebek.
Anne.
Ay kıyamam, bebeğimiz ağlıyor. Ağlama.
Anne saçımı oldu. Baba.
Ne diyor bebek?
Baba.
Ne diyor bebek?
Baba.
Baba baba diyor değil mi anneciğim? Nerede babası?
Bu.
Ağlıyor. Oo, bebek ağlıyor. Ağlama kız de. Söyle piş piş yap ağlamasın.
Uç.
Ağlama kız de. Ay düştü bebek amani bu. <laughs> Kaldır yatır bebeği. Yatır bebeği. Hı. Hı. Uyu bebeğim de. E, e, piş. Allah gene ağlıyor. Allah gene ağlıyor. Ağlama kız. Ağlama kız. Ağlıyor. Yaramaz bebek ağlıyor. Ağlama kız. Öp bebeği ağlamasın. Öp bebeği ağlamasın. Canım yap bir de.
Canım.
Ay canım bebek ağlama. Ya yapma mı bir dakika anneciğim? He.
Baba.
Otur bakalım. Dur dur. Otur otur. Otur bakalım yaramaz bebek. Aa. Ay babasını istiyor yine. Ay gene babasını istiyor. Nerede bebek? Nerede bebek?
Ba.
Ağlıyor. Sus kız da söyle. Ay bu kimin ayağı? Sus kız da. Şşt yap Mercan. Şşt. Şşt ağlama de. Hmm de. No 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 de.
Bir, iki, üç, dört,
Öp öp ağlamasın öp. Toz yap. Toz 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 toz.
iki, üç,
Toz.
dört.
<laughs> Ay, hadi bay bay yap şimdi. Bay bay yap. Bay bay.
Ba.
Hadi götür bebeğini parka götür.
Anne burası kim?